Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar. Lüfer TV'den ben Yusuf. Bu haftaki videomuzu editlemeden önce böyle bir giriş yapmak istedim. Hem bir yüz yüze de tanışalım dedim. Bu haftaki avımızda biraz sıkıntılı bir meradaydık. Arnavutköy Çamlıbahçe'deydik. Fakat bayağı bir akıntı vardı. Takımlar yaklaşık bir 50-100 metre arasında rahatlıkla sürüklendi. Benim de bayağı ipim ve takımım gitti. 3 takım gitti tahminen. Bunun haricinde genel olarak balık eğlenceliydi. Biraz seyrekti, açıktaydı. Aksiyonu ve maketi seviyordu. Hani verdiğiniz aksiyona göre, kullandığınız makete göre biraz seçici bir balık vardı. Nazlı dediğimiz bir kesimdeydi açıkçası balık. Videoda hem mera ile ilgili hem de balıkçılıkla ilgili güzel bilgiler mevcut. Yavaştan ben de size artık envanterimi tanıtma ihtiyacı duydum. Bildiğiniz gibi bir anda asıl makinem Shimano Twin Power. Yedek olarak da kullandığım SGS 8000 ve kamışında Sega. Şimdi bazı arkadaşlar neden Sega'nın sahtelerinden özellikle bahsettiğimi söylüyor. Çok basit. Herhangi bir ticari amaç yok. Tamamen kullanım ve memnuniyet açısından tavsiye var. Bilindik markalar hani hem isim hem de balık aldıkları zaman bildiğimiz üzere bayağı bir fiyatları yükseliyor. Fakat şu anda baktığımızda Sega sahteler piyasaya, Sega kurşun arkası sahteler, özür dilerim, piyasaya yeni giriş yaptığı için haliyle hem fiyat uygun hem de balık alıyor. Bunu ben çoğu kez denedim. Zaten videolarımda da mevcut. Hani bu yüzden tavsiye ediyorum. Aksiyonu güzel, renkleri güzel, balığı çekiyor. İğneleri de iyi. Hani sahteye binen balık açıkçası düşmüyor. Benden başka bir isteğiniz olursa eğer içerik olarak lütfen videonun altında belirtin. Hadi videoya geçelim. Selamünaleyküm cümleten günaydın arkadaşlar. 13 Nisan saat 5.30. Bugünkü meramıza gene Arnavutköy Çamlıbahçe. Bakalım bugün kısmetimizde neler var. Cümleten oltası suda olana rast gelsin arkadaşlar. İğneniz keskin olsun. Meraya biraz gecikmeli de olsa geldik. Erdem bana da su çek hacım ya. Dur kovayı da getirelim. Evet, bugün bayağı soğuk arkadaşlar, haberiniz olsun. Umarım üşütmeyiz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Sizce merada en önemli etkenler nedir? Yani bir merayı seçerken nelere dikkat edersiniz? Benim için çeşitli etkenler var. Bunların başında birincisi otopark. Aracım yanımda olmalı. Neden diyeceksiniz? Hani bütün takımlarımı ben yanımda taşıyamıyorum. İkincisi lavabo muhakkak. Üçüncü ve olmasa da olur dediğim Hani gıda alışveriş vesaire yapabileceğim bir şey. Bir yer. Hani gıdayı bir şekilde hallediyorum. Temkinli gelebiliyorum. Çayımı vesairemi ayarlıyorum. Fakat lavabo ve park olayı cidden benim için çok önemli. Herkese tekrardan rastgele. Allah'a emanet. Şimdi Mehmet abi benim takımımı verdim. Takım bilgisi olarak da Sega Kamış makine Twin Power 8000 PG. Ucunda sardalya Sega var. Şimdi Erdem'den uyarı atışı geldi. Eğer birisini çekmiyorsam dedi, güzel bir palamut var dedi. Allah razı olsun ya.
Dedim ki en azından bir video çek.
Geliyor mu? Yok diyor, pis pis sırıtıyor, kesin geliyor.
Yok abi, senin video çekmen hoşuma gidiyor benim.
Allah razı olsun ya. Yalnız bak arkaya atarken dikkat et, köpekler geliyor, havada kapmasın. Evet, Erdem'in fake. Erdem, ben bunu shorts'a koymaz mıyım şimdi? Bugünün rekortmeni Seahorse noktalı sardalya dediğimiz model. Şıkır şıkır terapiye başladık. Hasan Bey gene yaptı yapacağını. Sessiz sedasız aldı. Sega, şeker, ikinci kalite. Boy bu. Maşallah, subhanallah. Hasan abi de aynı boyda alalım.
Öyle tabii, ben de öyle aldım.
Kafa atıyor mu?
Sar sar sarsın.
Ha, atıyorsa vurmuştur, gelmiştir.
Evet, hadi bismillah, kardeşime gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Tamam tamam, daha tasmalama sen. Sar. Rutininde sar.
Tasmalamadım ya, vurdu.
Ne geliyor lan sana? Palamut mu geliyor?
Dikkatli çek. Çık. Aferin.
Hoppa.
Hop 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 hop.
Pardon.
Aynen. Gerçekten aynen ya. Vallahi bıktık sizden.
Pardon, balık geldiği için kusura bakmayın.
Balığımı al balığımı.
Şimdi neden arabamın yanımda olmasını istediğimi söyleyeyim ben size. Twin Power çok fazla bugün ip kaptırdım. Akıntı çok fazlaydı. Bunda yaklaşık bir 100-150 metre ipim yakalmıştır, yakalmamıştır. Hani 100 metre diyeyim. O da akıntıda kapılınca haliyle direkt dolguya kadar dayanıyor. Ve bu yüzden de güzel bir atış yapamıyorum. Twin Power'ı bırakıyoruz. Zaten benim burası maşallah. Nerede bu mübarek?
Ve SGS'yi alıyoruz. Devam ediyoruz yola. Çamlıbahçe Mera bölgesi. Akıntı çok fazla var arkadaşlar. Yani buradan atarsak eğer yaklaşık bayağı bir gidiyoruz yani 200-300 metre yürüyoruz. Bayağı bir akıntı var. Kullandığımız kurşunda minimum 225. Şimdiye kadar iki tane aldık. Yani güzel boylar. Onları da video sonunda göstereceğim. Dediğim gibi Mera, Arnavutköy, Çamlıbahçe. Sabahtan bayağı bir akıntı vardı. Yani sabah 240 gramla 225 gramla çalıştık ama şimdi gene aynı gramajlarla çalışıyoruz. Lakin şu var. Şu anda akıntı daha fazla değil. Ben de kaçla çalışıyorum onu da göstereyim size. 225 gramla çalışıyoruz şu anda. Balık biraz nazlı ve ileride. Sahte seçiyor. Kurşun arkası disiplininde. Hani bugünün sürprizi şeker değil. Fakat ya çantanızda muhakkak şöyle içten yaldızlı bir modeliniz olsun. Seahorse'un bu. Güzel randıman alıyor. Arkadaşlar ara beden misinada da Ghost ve T2 öneririm. Ghost'u zaten hepimiz biliyoruz. Şimdi tane 0.40'lara falan gerek yok. Şu anda balık biraz daha zayıf. Hani kilo bazında, gramaj bazında. Bundan yaklaşık 1-2 ay önce olsaydı eğer 0.40 veyahut da 0.35 vesaire kullanın derdim ama şu anda artık 25 ve 30 bandı gayet güzel işimizi görür. Herkese rastgele. Burada yaya trafiği çok var arkadaşlar. Yürüyüş yolu. Yani açıkçası. Hacı abi şuradan bir atış yapayım ya. Orada motosikletli arkadaş. Atış var. Çok berbat bir atıştı. Şöyle toplayacağım. Milletle karışmaması için. Bazen böyle bahtsızlıklar oluyor. Ama şimdi balık dünyasını gülerim ha. Nuri! Atış var. Bu sefer güzel gitti işte. Misinayı muhakkak yine tutuyoruz. Nuri şöyle bir geçeyim ben.
Yaklaşık şu geçen geminin hizasına kadar attım. Balık şu anda fazla ileride değil. Sabah ilerideydi. Fakat saat şu anda 10 civarı. Fazla ileride değil. Aksiyonu veriyoruz. Çekiyoruz. Şimdi oltanın ucunu şöyle göstereyim. Hoppa. Güzel güzel. Acayip pardon. Oradan acayip çekmiş bizi. Bıraktı. Maalesef balık yok. Yanlış haber. Dur abi, arabada ben alıp geleyim sana. Takım mı gitti senin gene?
Yok sen yok takım gitmedi. Akıntı fazlalaştı ya, kurşunu ağırlaştıracağım.
Ha, dur bakayım abi. Şu kimin ya? Bizim çocuklardan birinin.